Merhaba Yervant Akbarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, hoş geldin Murat'ım.
Hoş gördük. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor Sivas'ta hayat?
Ayaklarına sağlık. İyidir, çok iyi.
Nasıl işler, keyifler? Nasıl gidiyor?
İşler durgun.
Sivas'ta mı doğdunuz Akbarım?
Sivas'ta doğdum, Sivas'ta büyüdüm. Hala da Sivas'tayız. İlkokulu Sivas'ta okudum. İlkokulu bitirdikten sonra Tıbravank'a gittim. Tıbravank Ortaokul Liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra tekrar Sivas'a döndüm. Bizim müdürümüz Mıgırdiç Margosyan'dı.
Yazar.
Yazar.
Aa,
Artin Ekmekçi müdürlük yaptı.
müdür.
O da ondan sonra da bizden sonra da Hayk Nişan rahmetlik müdürlük yapıyordu.
Evet, arkadaşlarınız kimdi sınıfta vardı?
Aram Sarı, Garabet Çekem,
Evet.
Oannes Sözü Doğru. Bunlar okul arkadaşlarım. Kirkor Yelegen, Yani Vahit Uyanık.
Selamünaleyküm. Enişte seni rahatsız ettim ama
Yani
Sivas'ta kaç hayı kaldı hane olarak?
Sivas'ta hay olarak şu anda 17 hane kaldı.
Yaklaşık. Evet.
Çok çizilmiş.
50 kişiyiz toplam.
Çizilmiş.
Maşallah.
O kadar kişi kaldık. Yine Anadolu'ya göre en fazla olan illerden birisi.
Bunlar mı kuyruklu?
Çok sevindirici.
Hatay, Samandağ haricinde en fazla olan illerden birisi.
Bir muayene ol istersen.
Vakit ayırdınız, kapınızı açtınız.
Belki derecen düşmüştür, belki
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de
yükselmiştir.
Sağ olun, eksik
teşekkür ederim. Hoş geldin diyorum.
Ona göre yapar ama camlar çok çizilmiş.
olmayın. Sağ olun ahbabım. Var ol.
Hoşça kalın.
Güle güle. İyi misin?
Çok iyiyim, çok. Seni gördüm daha iyi oldum.
Maşallah, Allah daha iyi etsin. Sağ ol, eksik olma.
Buraya kadar zahmet ettin, geldin, teşekkür ederim.
Ne zahmeti, seve seve geldik. Apo abi eski dostuz ya, olur mu öyle şey? Bu kuyruğum kim ya? Tanıyor musun kuyruğumu? Kim kuyruk?
Tanıyorum bizim eski
Kuyrukla nerede kandırdın kuyruğu? Nerede tanıştın?
mancılıktan.
Mancılık nere abi?
Ermenilerin bol olduğu yer.
Bol oldu.
He.
Toprağından mıdır nedir? Topraktan.
Murat benim bir yayam vardı, Türkçe bilmezdi, Ermence bilirdi.
Topraktan.
İnanmıyorum.
Vallahi.
Başka Arapça?
Yok, Arapça bilmezdi, sade Ermence bilirdi.
150 hane Ermeni vardı, 150 hane.
150 hane.
Evet.
Ne, köyün tamamı kaç hane Apo abi?
İşte o zaman ya
Hamparsum abi diyeyim. Apo abi demiyorum bundan sonra.
Tacik neredeydi o zaman?
Vay Hamparsum abim be.
Tacik neredeydi? Orada mı? Hayastandı lan Anadolu.
Apo abim şey yapardı. Ağır dolapları, ticari dolapları 8 kişi kaldıramıyordu. 3 kişiyle kaldırıyordu. Kayışı atıyordu öbür tarafa.
Kasap dolaplarını da.
Kasap dolabı işte. Ticari dolap. Kasap dolabı. Kuyruk sen nasılsın?
Yok.
İyi misin?
Yer.
Sağ ol, iyiyim Muratçım.
Çocuk nasıl? Şahin hepsiyle mi?
İyiler, hepsi de iyiler.
Allah iyilik versin.
İyi, yaramaz bir durum yok.
Çalışıyorlar hepsi.
Apo abiye niye çay vermiyorsun ya?
İçti içti.
Habire ilaç veriyorsun.
İçti.
<laughs> Apo abi. Apo abi yandaki baston mu?
He.
Kafamıza vurmuyorsun.
Oğlum.
<laughs>
Bu bastonun sahibi öldü.
Ne kimdi ya sahibi?
Bacanağım.
Bacağının ismi neydi?
Jiray.
Fotoğrafı var Apo abi. Şahin kardeşim de burada. Sana çok teşekkür ederim Apo abi. Sağlıklı mutlu bir yaşam diliyorum.
Ben de ayağına sağlık, buraya kadar geldin.
Kendine iyi bak. Sağ ol baba.
Ver Facebook'a gitsin.
Berik. Bay bay.
Buyur bay bay canım, selamlar.
Bay bay. Pariverer.
Elimiz tutmuyor, düğmeyi düğmeli.
Eskiden gözün kapalı düğmelerdin değil mi amca? Bunun rengi ne amca, bunun rengi?
He. Bu siyah çizgili kendinden çizgilidir.
Siyahtır siyah.
Çayı demli mi içiyorsun?
Valla çayır demli içerim ben.
Demli.
He.
Havalarla aran nasıl? Soğudu bugün hava.
Havalardan arama hiç iyi değil, dışarı çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun.
Yok.
Saatin nasıl Besim amca? Saati.
Saatim çok bozuk. Günden güne bozuluyor.
Allah sağlık sıhhat versin. Besim amcanın burada askerlik fotoğrafları var değil mi Besim amca?
Askerlik sivil.
Oo. Bu sen değilsin değil mi Besim amca? Çok yakışıklıymışsın ya.
He, o benim askerlik fotoğrafım.
Vay.
Askerliğe ilk gittiğim bölgeye ilk gittiğim zamandır bıyıklarımla.
Kaç sene oldu diyorum askerden geleli?
Ya 1957'de.
Merhaba Anto, nasılsın?
Merhaba Murat, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, eksik olma, var ol. Ne yapıyoruz şimdi ahbarım?
Vallahi ne yapalım, bazı şeyler var, onları kaynatıyoruz işte.
Kaç yıldır bu tezgahta oturuyorsun?
44 senedir sahtekarım, kuyumcuyum. 44 senedir kapalı çarşıdayım. Yani kapalı çarşı derken başlangıç tabii ki bütün o dönemin en popüler hanı Çuhacı Han.
Bu sizin mesleğiniz son zamanlarda teknolojiye yenik düştü mü yoksa daha direniyor mu Antocuğum?
Ya tabii teknoloji her mesleğe girdi, her meslekte var. Tabii teknolojiye yenilmek diye bir şey bazı işlerde söz konusudur tabii de bizim işlerde de söz konusu ama kendini Uyarlarsan kaybolmuyor meslek tabii.
Burada bir cihaz var Antocuğum, bu nedir? Böyle
Bu şey normal işte bak teknolojik bir kaynak makinesi.
eskiden böyle ince kaynaklar yoktu.
Yok, eskiden bildiğin şarlemolar vardı büyük.
Kalın kalın. Evet, yaşa.
Onlar da o zamanki parçalar da büyük kaba saba parçalar olduğu için onların gücü ona yetiyordu. Şimdiki bu gördüğün küçücük parçaların arasını o kaba saba şeyle kaynatamazsın tabii. Yani bu çok basit bir örnek teknoloji için.
Şimdi çocuklar geliyor mu okulu bitirip kapalı çarşıya?
Yani yok işte bütün mesele o.
Çırak yetişiyor mu Akbarik?
Bu meslek aslında teknolojiye yenilmeyecek de bu meslek sadece eleman yetişmediği için bu meslek buna yenilecek. Yoksa teknoloji bu mesleği yenemez ama çırak yetişmediği için bu meslek o zaman ölecek ki o yüzden de ölmeye yüz tutmuştur. Son 10 senedir Türkiye'de ciddi anlamda kalite erimiştir. Artık kalitesizlik baş göstermiştir. Bizim jenerasyonla beraber bu iş, hadi benden bir 10 seneki sonraki kuşak da bu işi götürür ama ondan sonra dünyada işte üretim kalitesi, dünyada söz sahibi olma hakkı diye bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Çünkü bu işi başlayan üniversiteler de bu işe katkı sağlayamaz. Üniversitelerdeki hocalar bu işi çok biliyor olsaydı zaten bugün piyasada hepsinin ismi ve namı yeri vardı.
Evet, eskiden şey derlerdi Antocuğum, inç kozgune voskerice, ver kızı gitsin.
Ver kızı gitsin.
Şimdi öyle o laf geçerli mi?
Bilmiyorum tabii ki değil artık zaten kız vermek kız almak ailelerin elinde değil artık. O iş de bitmiştir. Herkes, gençler kendisi bu işin kararını veriyor.
Tamam.
Kimsenin kimseye danıştığı yok. Ama
Antocuğum seni tanıyabilir miyiz? Nerede doğdun? Çocukluğun, gençliğin kısaca.
ben 1964'te Bitlis Mutki'de doğdum. 1966'da İstanbul'a gelmişiz. İstanbul Kınalıada'ya kampa gelmişiz. Oradan 1976'da da bu işe girmişim Çuhacağı'nda. 1976'dan bugüne aralıksız faal olarak bu işi sürdürüyorum yani.
Bu ne makinesi Antocuğum?
O da cila makinesi, parlatma yapar. Yüzey parlatıcıdır, cilaları parlatır.
Çocukluğunda bu makine var mıydı yoksa elle mi yapıyordunuz?
Yok, çocuklukta vakum yoktu. Sadece o makine vardı, dönerdi. Zaten oradan bir kalktığın zaman ağzın, burnun sipsiyah, üst baş sipsiyah.
Kazandığın parayı da sabuna veriyordun.
Evet. <laughs> Bir de şeydi tabii, şimdi oradan altın aşındığı için şimdiki vakumlu makineler altını tutuyor.
<laughs> Evet.
O dönem fire verilen altının %20'si 30'u havaya karışır, yerlere dökülür giderdi.
Evet.
Ama tabii iş çoktu, kimse aramıyordu o dönem bu tip şeyleri. Yeter ki...
Emekli olmaya niyetin var mı Antocuğum?
Yok yok, emekli olup ne yapacağız ya? Çalışmak güzel şey.
Anladım.
Üretken olmak güzel şey, üretmek güzel şey.
Vitesi düşürdük ama değil mi bir vites?
Vallahi düşürdüğümü... Trafik tıkanmıştır. Vites düşürmedik de trafikte biraz tıkanıklık var.
Tamam. Senin bu olta, deniz, tutkun, tekne biliyorum. Devam mı o deniz, hava, yosun?
Devam. O kuyumculuktan önce başladı. 5 yaşındaydım başladı. Bakalım elimiz ayağımız tutana kadar devam.
Ben de parayı bulup bir yat alırsam.
Yatla balıkçılık olmaz. O işi geç. İki şeyi bir arada yapamazsın. O iş keyif işi. Lüks içinde balıkçılık olmaz.
Tamam canım benim, ağzına yüreğine sağlık. Bundan sonraki hayatında sağlık, mutluluk, başarı seninle olsun.
Sağ ol Muratçım.
Eksik olma.
Mersi. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba Naim, nasılsın?
Merhaba, merhaba Ezel.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Seni tanıyabilir miyiz?
Canımcasın. Ben Naim Balcı.
Evet, nerede doğdunuz Naim Usta?
Bitlis Mutki doğumlu.
Yok öyle bir şey yok. Malları bize hiç vermezlerse daha iyi.
Evet, çocukluğun nerede geçti Naim Usta?
Çocukluğum Samatya, Kumkapı.
Ne iş yapıyoruz şimdi?
Her iş yaparım abi.
Kuyumcu değil mi?
Her iş yaparım.
Kaç senedir bu meslektesiniz Naim Usta?
40 yıldır. Maalesef 40 yıldır bu meslekteyiz.
Kapalı çarşı eski çarşı değil değil mi? Ben bir de sanat öldü değil mi ustam?
İnsanlar değişti. Çarşı aynı çarşı.
Teknoloji ilerledi herhalde.
Sanat bizimle beraber ölmüyor.
Peki, çok teşekkür ederim Naim Usta.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Kolay. Sonuna kadar bana açtınız. Siz nerede doğdunuz Akbar?
Şimdi bizim aile Egillidir. Egil, Diyarbakır Egil kazasından. Dedem büyük bir ustaymış. O da marangoz sanatı değirmen ustasıymış. Benim dedem, nenem yani nenemin 3 tane çocuğu var. 3 tane oğlan çocuğu. Dedemi gelip bir gün alıp götürüyorlar. Nenem bilmiyor yani götürdükleri nereye gittiğini. Ondan sonra benim nenemi konvoy halinde askerler geliyor, Eğil'de boşatıyorlar. Yürüye yürüye yürürken, yolda giderken babamı askerler suya atıyor. Babası kendine demiş ki yavrum sen böyle iki kolunu açarsansa, ayaklarını vurarsansa ayakta kalırsın. Babam da o hatırına gelip vurarak suyun kenarına geliyor, tekrar geliyor nenemin yanına. Biraz ileriye gidiyorlar. Ben diyorum bir tane kundakta olan çocuk ağlıyor. Askere biri diyor ki işte ver diyor bacım onu sana yolda veririz, onu götürüyor suya atıyorlar. Ondan sonra yürüye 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 geliyorlar Urfa'nın Karaköprü yerine. Karaköprü var orada, kasabası. O kasabanın orada mola veriyorlar. Mola verdikleri vakit bir atlı geliyor. Neneme diyor ki o sırtındaki çocuğu ver bana, gel Urfa'nın içerisinde sana vereyim.
Ve o çocuk da öyle gidiyor. Babamla beraber Urfa'ya geliyorlar. Urfa'da kilisenin etrafını gezerken bakıyor kilise sesi orada gidiyor. Burada diyor 3 tane kız var, kaçıracaklar, gelin kurtarın. Oradan geliyorlar onları şeye giden, Şam'a veya Halep'e giden otobüslere bindiriyorlar. Babama da diyorlar ki gel sen de git oğlum yavrum, sen de kurtul. Nenem diyor ki biz gideceğiz Diyarbakır'a yavrum. Baban gelecek, amcaların gelecek, deden gelecek, hepsi gelecek. Ondan sonra geliyorlar Diyarbakır'a. Benim babam 6-7 yaşlarında, belki de 8 yaşındadır. Maybali Popo diye bir kaval zurna yapan bir ustanın yanında çalışıyor. Nenem de çocuğuna bakmak için naturalık, hamamlarda hammallık, ustaların yanında amelelik yaparak ekmeğini çıkararak babama bakıyor. Babam 10 yaşlarında korkunç bir sanatkar oluyor. Kaval, zurna, düdük ustası o çağda yapıyor. Ve Ermenistan'dan, Gürcistan'dan, Suriye'den, Irak'tan, İran'dan zurna çalan mıtrıplar babamın ismini aldıkları için gelirdiler, otururdular. İzmir Oteli vardır orada. O otelde oturur bekler, sabahleyin kalkardılar, dükkan açılır açmaz babama gelirdiler, bana bir zurna yap. Bütün camilerin, bütün kiliselerin, bütün içindeki oyma ağaç